Cart. Cürt.
Yırt onu yırt.
Yırt, yırt, car, cürt.
Yırt, cart.
Arkadaşlar kusura bakmayın bu görsel için ama beynimin içi sadece böyle çalışıyor. Evde durup dururken anneme car, cürt. Annem bak nasıl yalan söyledim. Annemle aynı evde bile yaşamıyorum.
Evet ben bir boynum şöyle döndü sana şöyle bir.
Car. Bugün sizlerle birlikte terk edilmiş otel turu yapacağız. Yeah! Buralara bir drone görüntüsü. Yeah! Arkadaşlar yanımda da bildiğiniz gibi Ahmet Can Dündar, Mert Eren Dündar, Feride Dündar ve Sıla Dündar da bulunuyor. Bugün hep birlikte bu oteli turlayacağız ve esrarengiz
Süper.
Peki bir şey diyeceğim.
olaylar çözmeye çalışacağız.
Peki çok önemli bir soru sorabilir miyim?
Tabii sonra biz.
Genelde terk edilmiş yerlere gece gelinir. Biz niye gündüz geliyoruz?
Evet.
Çünkü ben korkuyorum arkadaşlar.
2 metre boyun var, niye korkuyorsun?
Yapacak bir şey yok. Ben de insanım.
Dur dur oğlum, buranın bu arada gündüz olduğu için yani çok korkunç olmayacağını düşünmeyin.
Ben de insanım.
İnsanların yaşamadığı yerde başka varlıkların yaşamadığı anlamına gelmez.
Ne alaka?
Ya bu Nova Prospekt izleyip geliyor ya.
Ahmet.
Bizim yaşadığımız yerlerde de yaşıyor onlar.
Hayır, sen bu cinli
Tamam abi.
Kuzenim.
köylere gide gide çok haşır neşir olmuşsun.
Kanka bak ben sizin iyiliğinizi düşündüğüm için söylüyorum.
Sen çok film izliyorsun.
Gerçekten bir tane cin gördün mü bugüne kadar?
Parmağını göster.
Bu gruptaki herkes cin kim onu gösteriyor. 3. Dur oğlum hemen değilim. 3, 2, 1. <laughs> Ben de onlardan gördüm. Normalde Feride yapacaktım. Neyse arkadaşlar başlayalım. Eğer daha fazla bu tarzda video istiyorsanız videoya like atmayı, kanala hala abone olursunuz.
Haydi.
Yes.
Haydi.
<laughs> Aptal.
Sıla ne yapıyorsun?
Ya sen çok Rise of Kingdom... Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum kork benden, kork.
Gerizekalı.
Sen kafayı mı yedin lan?
Kanka bu arada saplanabilirdi.
Ahmet'in videosu değil diye böyle mi davranıyorsun?
Şuradan girelim mi?
Gel buradan girelim gel.
Girelim gel.
Ama buranın kapısı yok ben.
Allah Allah.
<laughs> Ne alaka?
Oğlum buralara birileri
Oğlum burada bir şey
Bir
geliyor.
yapılmış lan Mert.
hata mı?
Burada bir şey yapılmış bak, 4 kişi oturmuş ve bir şey yapmış.
Kanka <laughs> Yiğit.
Soğan var, yemek yemişler.
Hatırladın mı lan? <laughs> Hazırız.
Hazır mısınız?
Ne yapıyoruz?
Parmağınızı koyun.
Oğlum çok yanlış bir şey yapıyor olabiliriz bak.
Oo, cin çağırıyoruz ben anladım.
Olabiliriz. Hepimiz parmağımızı koymuyor.
Ahmet cinli parmağını koy.
Of ya.
Kanka sen... <laughs> Hayır yapma oğlum. Bak dalga geçme salak.
Sarı parmağını koy, sarı parmağını diğerine.
<laughs> Cinli.
Sarı senin...
Tamam
Cinliyi koy.
Ha, o cini bu o
Cinliyi koy.
bu.
arada. Arkadaşlar Ahmet hakkında bilinmedik bir bilgi vereyim size bu arada. Ahmet'in belirli dönemlerinde parmağının sadece şu kısmı sararıyor ve hani sapsarı oluyor.
Parmağı cinli.
Ve
Hala.
Uyandığı zaman gece oluyor.
doktora falan gittim, hiçbir şey yok diyor doktor.
Allah Allah. Bir gün olur olmaz git bakayım ne diyecek.
İşte cin bu.
Oğlum şunun adını söylemeyin. 3 harfli desenize. Ya sen niye şu siyah şeyi dokunup duruyorsun abi?
Can yani. Can yani. Aa!
Al işte cinler sana leke sürdü şu anda. Hedefleri Feride olabilir bu saatten sonra.
Aa, kalp yaptı. Peki sen ne yapacaksın buna karşı?
Cinlere kur mu yapıyorsun?
Sen de bir onlar kalmıştı. <laughs> Oğlum bu duvar niye böyle yarık?
Asıl sana hayır.
Kanka büyük hata işte.
Stranger Things mi burası? Koyayım.
Bir dakika bir şey yapabilir miyim?
Ben gidiyorum.
Gel bir gel gel Ahmet.
Burnum kanıyor, dur!
Oğlum hayır yapma.
Burnum kanıyor. Seni kurtarmam lazım.
Bir de kasılıyor biliyor musun yaparken Ahmet?
Demogorgon'a yem oldun ya.
Hayır ya, Demogorgon olmasın ya.
Ruhunu çaldı artık senin ya.
1-1.
Biz ne diyoruz? Gelir misin be?
Büyük hatayı gösteriyor.
Abi bura niye bu kadar camlı?
Ya salak ya, yaptığı şakaya bak ya.
Evet güzeldi ama. <laughs> Güzel.
Evet.
Hayatımızdaki en büyük hata.
Hayır hayır öyle değil, öyle değil. Geç sen de şuraya geç.
Büyük bir hata bu arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar artık anlayın diye. <laughs>
Şuraya da montajda ahfer yazın.
Hayır ya.
<laughs> Ah.
Hayır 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 hayır.
Hayır o yeter, onlar yeter zaten.
Yiğit. Bak.
Abi ben şuralara girmek istiyorum ya.
Girmeyelim ya.
Oo işemiş biri buraya.
Oo çok kötü, çiş kokuyor, çok kötü.
Evet girmeyelim.
Gel gel Sıla sen girersin.
Ben niye geliyorum ya?
Niye abin giriyor hep çişli odasına?
Ama ben dışarıdan nefesimi tutup girebilirim belki buraya.
Aa baş... Hadi gir bir kere gir. Yiğit sen de uzaktan çek, sen girme. <laughs> O çiş partikülleri burnundan girsin istiyorum. <laughs>
Hadi yapacağım. <laughs>
Hadi git.
Ahmet mağarasına giriyor. Evet, bu tarz ilkel varlıklar konuşmayı bilmedikleri için.
Ne var orada? Ne var? Aa, ağzına girdi bütün çişler. Aa, salak ağzını açtı. Ne vardı?
Ay, çok kötü. Tuvaletler var kapkara.
<laughs> Hiçbir şey bulamadım bu ne lan?
Lan üste dikkat edin yukarıya.
Çık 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 çık.
Cinler geldi, hadi bakalım.
Aptal şey cam var sandım salak.
Orası neymiş ya?
Bakıyorum işte.
Kanka Mert.
Burada don var.
Atmayın oğlum ya bak.
Cam atıyor ya bana.
Bak bir şey söyleyeceğim. Böyle yerlerde her şeye dokunmamamız lazım dostum.
Ben dokunmuyorum hiçbir şeye.
Her şeye dokunmamalıyız.
Dur
Başımıza bela
Neden Ahmet?
oğlum ya atmasanıza ne yapıyorsunuz?
açabiliriz.
Şeytan mı taşıyorsunuz? Feride geç lan, şeytan taşıyacağız.
Şakayı yaptık zaten, yürü.
Ne ara?
Sen şeytanla taşladık işte seni.
O şaka benim aklıma geldi ama.
Olayı gerçekleştirdik.
Ha oldu. Benim şakama konacaksın yani.
Ya hadi Mert.
O cam kırıntısı gerçekten çok kötü Mert ya. Sanki benim kalbimin kırıkları gibi. Yerlerde geziyor. Üstüne basıp çiğneyip gidiyor. Bas tabii bas, daha sert bas. Kırma kalbimi yeter artık, kırma kalbimi ya.
Ya böyle bir insan değilim ben.
Hak edene.
Ya bu oteli bana tanıt. Sen bu otele gelmedin mi daha önce?
Gel ya,
Biz daha önce burada çektik, terk
Siz
sahibi miyiz buranın?
edilmiş.
buraya gece mi geldiniz?
Nereden bilelim ne oldu?
Biz buraya gece geldik, terk edilmiş okul.
Gece mi? Gece nasıldı?
Senin gelmediğin gece videolarından birisiydi dostum,
Gece geldik tabii.
Ben gelemiyorum, gelemiyorum.
korkunçtu. Biz buradayken yangın gibi bir şey
Bir
Ben
çıktı.
tanesine gel ya.
yorumları görüyorum.
Bir tane.
Arkadaşlar yorumları görüyorum. Merak etmeyin, yorumlarınızı okuyorum. Korku videolarını beni de görmek istiyorsunuz ama ben bir kere mezar videosuna gitmiştim hatırlarsanız. O videodan sonra 3 gece uyuyamadım sabahlara kadar ve o yüzden artık gitmeme kararı aldım.
Evet, ben çağırıyorum yorumları görüp ama istemiyor.
Artık yapacak bir şey yok çünkü gelemiyorum.
Bir gün bir yere Mert'i, o zaman bu videoya bir like isteyeceğiz, o gelirse gideceğiz bir kere.
Tamam, 100K.
100 bin like.
<laughs> Aynen tamam.
100 bin like gelirse seni terk edilmiş bir yere götürüyorum.
Tamam, 100K gelirse terk edilmiş köye gidiyoruz.
Tamam.
Abi şu like'la benim hayatım geçiyor. Şu like gelirse şunu yapıyorum. Bu like gelirse...
Gerçekten cinlerin olduğu bir yere götüreceğim seni.
Ay tövbe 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 tövbe
Gerçekten cinlerin olduğu bir yere. Gerçekten.
Yiğit gel gel, onları boş ver.
tövbe.
Manifest yapılmış burada.
Ne manifesti ya?
Ya mal mısın ya?
Gel.
Ya ne
Manifest falan
Manifestimi niye
Hayvan mısın sen?
yaptın?
bozuyorsun?
Manifestinizi mi bozdum şu an?
Ya ne yaptın?
Bizim değil bak.
Bak.
11-11-2027'de evleniyorum yazmış.
2029 ilk çocuk.
2027'ye.
Gerçekten bunu gelip buraya yazıp ve umut mu etmiş?
Ve 5 Şubat.
Umut her yerde.
İşte bizim bu konuya tavrımız bu.
Saygısızsın.
Bizim bu konuya manifest falan inanmıyor.
Evlilik mi? Bunu şey gibi düşün. Seni daha önce aldatmış.
Kız arkadaşın gibi düşün.
Kanka burası hiç korkunç değil.
Bir de gece gel istersen buraya.
Ve ben inanmıyorum artık.
Mesela bir şey söyleyeceğim bak, buranın manzarası çok güzel değil mi dostum?
Evet ya, baksana.
Ama işte bunlar aslında bir yanılsama olabilir. Burada yaşayan farklı varlıklar bizim bunu görmemizi sağlıyor olabilir.
Ne demek yanılsama?
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ya abi bak, bana inanın, birazcık daha dikkatli devam edelim.
Ya şimdi bana inanın ne? Sen ona inanıyor musun? Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor.
<laughs> Bence de <laughs> inanırsın.
Yalan söylüyor. Ya tamam, o gözü
Ne alaka?
Yani anlarız biz.
yalan söylüyor.
Yalan söyledi.
Sıla bir savun.
Ne diyorlar duymadım ben.
Konu bitmiştir.
Bak.
Kat.
O da bitti kat. O da bitti, başka bir şey.
Kat diyor ya.
Oğlum bak like'larımı arttırıp durmayın.
Ne oldu ya?
<laughs> Yeter, izlenmemi arttırıp durmayın.
Artık bir görelim kanka. Oğlum oradan sanki bir şey bize bakıyordu lan Mert.
Abi yeter.
Nereden? Ahmet sen halüsinasyonlar
Sanki şuradan bir...
Bir git bak bakalım ben orada mıyım?
görmeyi bırak.
Gel.
Bir git bak bakalım.
Hadi.
Kanka ama dikkatli gidelim.
Hadi ben bu videoda böyleyim, benim videom olduğu için. Hadi.
Bak tam buradan bunun içinde.
Neredesin lan?
Kanka bence burada daha önce kötü, kötü bir şey olmuş bence orada.
Bakayım. Buraya sıçmış bir köpek.
Ne oluyor, ne oluyor?
Aptal Yiğit ya. Ulan tabağı gördüm, ona rağmen nasıl korktum.
<laughs> Sen mi korkuttun?
Salak yanımdan tabak geçti.
<laughs>
Aferin.
Gel Feride.
Gel, gel Feride. Biz adam değil miyiz?
Gelmişsiniz ya hani. Siz de mi çağırayım ben anlamadım ki.
Gel Ahmet'im.
Yürü gidelim kanka.
Ahmet'im yürü, boş ver Sıla'yı dinlemeyelim.
Yürü Mert'im. Bu ekipteki gruplaşmalar artık bize takılacak yeter.
Aynen gel. Onlar gruplaşıyorsa ha aynen.
Gel orası camsız, oradan geçelim Mert'im.
Bu arada bir şey diyeceğim. Onlar gruplaşırsa biz de gruplaşıyoruz.
Evet, bundan sonra böyle.
Bundan sonra erkekler vs kızlar kışkırtmalar yapalım.
Aynen öyle. Evet dostum. Aa, İkisini aynı anda.
Gel evet. Evet işte.
Kelebeğin ömrünü uzattılar orada onunla.
Ne yaptılar?
Çıkamıyordu. Elime alıp gönderdim.
Kayıtta var mı? Orayı kat.
Kimse bizden daha iyi niyetli
Niye kat ya?
<laughs> Aynen.
gözükemez.
Yine ne yaptık? Biz bir şey oldu mu
En iyi
Kimse
ya?
niyetli biz gözükeceğiz.
en iyi biziz.
En iyi biz gözükeceğiz.
<laughs> Aynen. Ahmet iyi bir şey derse koyarız, yoksa koymayız.
Feride, aklına bir şaka gelirse söyle, ben yapacağım.
Evet. Sıla zaten senin aklına şaka çok az geliyor ama yine de söyle. <laughs> Nasıl bakıyor bana? Gerçekçi kardeşin kanki. Bak bana bakışını çek. Küfür mü ediyorsun?
Oğlum gerçekten bir şey var.
Ahmet ya. Tamam bir daha bana onlar gibi davranmayacağız kanka. Tamam yapma ya.
<laughs>
Yeter ya. Her kapıya da kırma kanka. Of.
Duvarda kaç yazıyor?
Yeter bak. Sen buraya gelip bu yazıları yazdın mı?
Duvarda kaç yazıyor arkadaşım bak.
Ben niye bu kadar yoruldum lan bir anda?
Niye? Niye?
Birazcık bir şeyleri ciddiye alın. Bunlar bize gönderilen mesajlar olabilir.
Kim tarafından?
İnsan olmayan varlıklar tarafından.
Sprey böyle kaç mı yazacaklar? Ben anlamadım şimdi.
Kalbin ne kadar hızlı atıyor.
Ben niye böyle oldu?
Ne oldu?
Kalbi çok hızlı atıyor. Bak orada kaç yazıyor. Siz hala ilerlemeye devam ediyorsunuz. Aa, Mert Ayaz yazıyor lan.
Nereye kaçayım? Lan! Enes Batur.
Ayaz vurur yine donar umutlar.
Donar umutlar.
Siyah sayfaları yırtıp yırtıp bak.
Yırtık yakıp. Bu arada Enes Batur Aleyna Tilki'den daha iyi söylüyor.
Katılıyorum.
Enes saygı duruşu yaptık az önce siz söylerken.
Böyle yaptınız, gördüm.
Evet.
YouTube askerleri yapın hepiniz, sen de yap.
İleri.
Ters mi yapıyorlar? Ben doğru mu yapıyorum?
Mert, burada bir şey daha yazıyor.
Go!
Ya sen niye duvardaki yazılara bakıp duruyorsun ya?
Dostum Yiğit gel.
Ya bu hemen bir adrenalin yaratalım.
Bu ne kanka?
Gitme ne olur bu
Bu işte
Hayır, oraya gitme diyor.
gece.
dedim ya, Enes Batur Ayaz, Reynmen gitme işte.
Orada da kaç yazıyor Sinan Akçıl?
Sinan Aksız kaç.
<laughs>
Duvara yumruk at.
Aptal duvarmış. Elim kırıldı.
Sen kağıt falan mı sandın?
Evet, Stafford falan sandım. Arkadaşlar ben bu videonun devamı böyle hareket etmek zorundayım.
Ay Mert çok güldük yeter.
Oğlum iMert bir Apple ürünü gibi oldu lan. iMert. Apple ürünü gibi oldu.
Manzaraya gel.
Ay Mert kim dedi?
Gel manzaraya gidelim gel.
O dedi iMert off yaptı.
Ha sen de diyeceksin.
Apple ürünü gibi oldu iMert.
Manzaram alev alev.
Bu niye off dedi? Ben burada canım yanıyor hala off Mert diyor.
Siz evet şu an yine niye bu memnuniyetsizlik?
Off demedik.
Ya ben şimdi bak ağlayacağım yeter. Oğlum buradaki her şey dolu ya.
Ağzımızdan off mu çıktı? Bir yerlere vurup durma artık. Aa.
Ayağım kırıldı şimdi de ya.
Oğlum boş minder sandım ya.
E boş.
Boş mu? Yalan söyleme, nasıl boş? Boşmuş lan.
Küçükken bana mahallede şaka yapmışlardı.
Gelmiyor.
Patlak topun içine taş doldurmuşlardı. Bir koydum kanka.
<laughs>
Kuyruk sokum bir sızladı. 3 gün evde Sıla'nın çocuk sandalyesi vardır. Mavi onunla gezdim. Yemin ederim sana.
Oğlum şu manzaraya bir bakın lan.
Alırım aşağı seni.
Kavga etmeyin artık.
Bak yanılsama diyorum hala manzara diyorsun ya.
Ya ne yanılsaması?
Yanılsama şey mi?
Her yeri...
Yanılsama diye bir şey yok.
Aa! Orada bir şey var.
Denizlerde
Kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım.
Nasıl?
Kaçmamız lazım.
Ne?
Ne alaka?
Lan kaçmamız lazım.
Ne atmışı ya? Ne atmışı ya?
Koş önden git önden. Sen de koş.
Telefon düştü. Telefon düştü ki bir telefonu bilmiyorum telefon.
Aldım ben aldım aldım.
Gel gel bak bir şey diyeceğim. Buradan bence tur atarız buradan. Bizi yakalayamaz.
Aa! Aa! Yiğit de koşmuş lan. Bu adam kim Yiğit? Sen mi getirdin bu adamı?
Sıla ben çok korkuyorum. Ne yapalım biliyor musun?
Harbiden çok korkuyorum Sıla.
Şunun arkasına saklanıp şuraya tamam mı koyalım. Bizi görmesin. Ya oradan girecek ya bu kapıdan girecek. Biz de her türlü kaçacağız. Anladın mı?
O yüzden ama ya koşarsa Sıla? Sessiz ol. Gözükme sakın. Ama ona bakmam lazım. Duyarız sesini. Camlar var yerde.
O zaman biz...
Sessiz oluyoruz. Gel buraya. Ya bizi görürse?
Aa, onları bırak aşağı gel.
Ananı!
Ne oldu, yakalayamıyor musun? Ne oldu? Kaç! Kaç geliyor? Kaç! Sen salak mısın? Koşuyor bir de ya!
Ne demek?
Erkek ol lan gel kendi denginle oluyor mu?
Evet evet.
Kendi denginle savaş gel.
Benziyorsun, adama benzedin.
Birazcık adam ol adam.
Nereye koşuyorsun? Allah Allah! Vallahi geliyormuş.
Çık lan karşıma. Oluyor mu kanka?
Evet adam oldu. Evet adam oldu.
Lan palyaço!
Bu adam cani mi bizi? Niye kovalıyor elektrik testereyle?
Sen niye palyaçoyu gaza getiriyorsun daha gel gel diye bağırıyorsun abi?
Çıkışa gel dedim ona abi. İyi yapmış mıyım?
<laughs> İyi yapmışsın abicim hallet.
Gel.
Oha geliyor çıkışa.
Gel.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ben buradan bir uzun.
Kapı kapalı orada.
Nereye kaçacağız?
Yakalattırmayın kendini.
Hep benim başım belaya sokuyorsun Sıla.
Yat yere. Aa, geliyor.
Sıla bizi gördü gel. Sıla gördü.
Git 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 git.
Yavaş ol oğlum, adam oradan geldi geri. Siz geç git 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 buradan, git buradan, git buradan.
Ha geliyor geliyor geliyor. Kaç lan kaç.
Ya niye geldin buraya?
Sıla kaç. Lan geliyor geliyor.
Ya niye?
Lan üst kata kaçıyorum ben.
Abi! Katil misin ya? Git peşinden!
Sıla kaç.
Ahmet yoruldum.
Ya yanıma gelip durmasanıza lan.
Testereyle koşuyor peşinden ya! Açamıyorum oğlum. Ay!
Ananı satayım. Aklım çıktı. Palyaço geldi sandım Tuğçe.
Ahmet.
Oo kaç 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 kaç. Kaç. Sola gel. Soldaki odaya gel.
Ahmet abi.
Buraya gel. Gel benle gel benle gel. Benle gel benle gel. Gel buraya. Gir buraya. Gir buraya gir. Tam burada saklanabiliriz.
Koşacağımı düşünmemiştim bu videoda. Bilseydim önceden ısınma hareketi yapardım.
Salak senin videon.
Lan benim videom otelde gizlice kalma videosuydu.
Katil nereden çıktı?
Tam burada saklanabiliriz.
Boks.
Hayır git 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 git. Arkama geç. Arkama geç. Hayır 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 hayır. Dur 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 dur. Kaçsana kızım kaçsana ya.
Ahmet! Nasıl kaç?
Ya yakalandın ya.
Aptal Ahmet!
Ya onu bıraksana sen. Kızdan ne istiyorsun? Kızdan ne istiyorsun? Sana muhtacım.
Lazım.
Feride!
Lan!
Feride gitme!
Lan onu rahat bırak lan!
Seni kurtaracağım Feride! Koruyamadın mı kızı ya?
Kanka gitti ya.
Lan sen niye kızı bıraktın?
Kanka hoca...
Diyecektin ki onu bırak beni al diyecektin.
Ama hoca ona takmış, palyaço kafayı takmış. İlla onu götürmeye götürdü.
O sorunlu bir palyaço. Ne dedi? <laughs> En çirkinimizden başla. <laughs> Ne?
Sıra gözlüklü de ama dikkat et kendine. Sıra gözlüklü de dikkat et kendine.
Öyle mi dedi? Şu gözlüğü alsana.
Yandın. Yandın hadi bakalım.
Şu gözlüğü alsana.
Katil ne haber?
İyi sen.
İyi ben de beni öldürmeyeceksin değil mi?
Ya keseceğim.
Yok yok.
5 parça yapacağım.
Bak sen ilk onları al.
5 parça bölüneceksin, ne olacak şimdi?
Bak şimdi canım benim. Bazı konular vardır yapılmaması gereken.
Ama beni düşünme, seni öldürmem gerekiyor.
Tamam sen ilk önce Ahmet'i getir yanıma. Sonra ilk onu önümde öldür. Sonra beni öldür.
1000 liraya anlaşabiliriz.
Ne olduğunu anlamadım, bir anda geldi. Zaten ilk ben fark ettim. Sonra Ahmet'e güvendim. Onun gidelim dediği yere gittim. Çıkmaza soktu beni odanın içerisine.
Sola gel, soldaki odaya gel, buraya gel.
Ahmet abi.
Gel benle gel, benle gel. Benle gel, benle gel.
Onun arkasındaydım. Katil ısrarla beni almaya çalıştı ve o beni koruyamadı. Yazıklar olsun. Gerçekten Ahmet'ten beklediğim bir performanstı ama. Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara birazdan öleceğim zaten.
Benim acil dinlenmem lazım, gözlerim kesildi.
Sen yaşlısın, o yüzden öyle oldu.
Dostum aşağıda palyaçoyla yüz yedim.
Yapmadan yap.
Burun burnaydım. Niye
Ne
Biz spor
gelmedin?
yaptın?
yapıp da mı geldik buraya?
Ne?
Niye?
Ne?
Bir dakika ya, çok önemli bir
Şu
Spor yapıp da mı geldik?
şey anlatıyorum.
an bence de önemli olan nasıl kaçacağımız.
Ne?
Aşağıda palyaçoyla burun burnaydım. Niye gelmediniz yardıma?
Kendimi kurtarıyordum.
Feride arkama saklandı. Bana zarar verdi. Feride'yi aldı.
Bir şey söyleyeyim, biz aynı pozisyonda olsak ben direkt atarım kaçarım seni vallahi.
Ben onun önüne geçtim ama aldı.
Ne yapacağım başka benim mi?
Öyleli yani.
Uçaklarda oluyor mesela, ilk önce kendine oksijen maskesi takıyorsun, sonra bundan nasıl kaçacağız?
Kanka bence bir strateji geliştirmemiz lazım. Önce kendimize öyle sakince plan yapabileceğimiz bir yer bulalım.
Bence ben tavan arasına gireyim.
Aynen. Ondan sonra seni unutalım, orada fareler yesin.
Ben oraya sığarım.
Ya fare yürü şuraya. Aha
Bence diyorum ki...
Bülbül derim ben de sana.
<laughs> Feride <laughs> Bülbül de soyadım ama. <laughs> Dündar.
Bence
Hmm.
biz bir plan yapacağımız bir yer bulalım Mert.
Evet, ben şimdi konuşma yapıyorum.
Yap bakalım.
Siz ikiniz buradan hemen gidiyorsunuz.
Sen burada tek mi kalacaksın?
Çünkü siz uzun ve büyüksünüz. Dikkat çekiyorsunuz. Ben her yere sığarım.
Haklı. Haklı söylüyor. Ben gidiyorum.
Sen korusana kardeşini.
Ya oğlum az önce bak denedim bak.
Beni peşliyor orada.
Senin peşinden gelmedi ki, Feride'yi almaya çalıştı. Bir denedim.
Aşağı inerken benim peşimden koşuyordu.
Ahmet!
Ne var ya? Ölürken verdi rahat ver ya.
Gel bir lan! <laughs> Sıkıştım. Ahmet!
Kesin orada bir tane top mop buldu, espri yapacak.
Sıkıştım. <laughs>
Step bro, I'm stuck.
Ay, sıkıştım şakası yapmayacaktım. Bana onlar gibi davranma şakası yapacaktım da o an aklıma geldi. Sakın benim burada olduğumu söylemeyin. Anlamayacak bence.
Hiç anlamayacak.
Sıla gel bize. Sıla, Sıla. Gel biz de şu odaya saklanalım.
Ya siz manyak mısınız? Odaya adam gelse nereye kaçacaksın?
Şimdi bak abi. Şimdi ben ileri geri konuşmuş olabilirim kızın yanında. <laughs> Ama bak aslında ben seni severim. Bir anlaşabiliriz. Bu seferlik beni azat edebiliriz. Şimdi bir konuşabilir miyiz? Bir teklifleri masaya yatıralım. Şimdi kızın yanında artistik yapmış olabilirim ama sana normalde saygı duyarım abi.
Beni ilgilendirmez.
Yani bak bu seferlik beni bir azat et.
Ne?
Aa, kaçtı. Ben dedim büyüksünüz, dikkat çekiyorsunuz dedim. Ben dedim sana girme oraya diye.
Nereye gidiyorsun oğlum? Lan buraya geliyor oğlum. Sıla burada.
Ya manyak mısınız?
Aa, geliyor geliyor.
Ya ben...
Beni görmüyor.
Kaçtın mı?
<laughs> Evet, <laughs> Sıla kaldı orada.
Sıla'nın mı peşinde? Kanka onu kurtaralım. Biz böyle burun buruna geldik.
Ya.
Ben pazarlık yaptım kanka. Şu olsun bu olmaz. Orada bir yerde kaydım. Ha enayi! Nasıl kaçtım lan elinden?
<laughs> Burası Kazananlar Kulübü.
<laughs> Sıla biz kola çiğdem yapıyoruz deniz kenarında gel.
<laughs>
Geliyor Allah kahretsin. Ben niye çıktım ya? Ben niye çıktım ya? Allah! Duramıyorum. Duramıyorum.
Ağlama lan, ağlama lan.
Sana ne oluyor?
<laughs> Lan. Ağlama lan.
O yüzden.
Kanka ben ona bayağı dalga geçtim. Ona üzülme lan dedim, sana kadın parla çözeceğiz dedim.
Ne haber? Ne haber? Yakalayamadım.
Ya.
Ya.
<laughs>
Yurt.
Abi şuraya gelsenize, adamın yüzüne baka baka dalga
Çok yoruldum.
Kanka ben ona var ya o kadar dalga geçtim ki büyük ihtimal çok sinirlenmiştir.
geçiyorsunuz.
Hayır, bana gelince de hızlanıyor yani.
Niye sen daha buradasın? Geliyor.
Oğlum bir de Oğlum bir de
Geliyor, geliyor. Mert ben buraya saklanacağım.
Ne yapalım?
camlarını... Dur dur, nereye gidiyorsun?
Saklanacağım. Benim
Ya buradan kaçarız.
Geliyor, geliyor, geliyor.
aklımda çok iyi bir fikir var. Onun dikkatini çek, tamam mı?
Onun dikkatini çek diyor. Sıla var.
Ben de istemiyorum.
Gel gel, küçük kız buldum gel. Tam yeni taze kan, 20 oldu dün.
Arkadaşlar ben şimdi bu katilin kim olduğunu bulmak istiyorum. Arkasından gizlice yanaşıp Mert onun dikkatini çekerken maskesini açmaya çalışacağım.
Gel bak 20'lik çıtır var, 20'lik çıtır.
Gelme ya, gelme, yeter artık ya. Ya ne istiyorsun benden ya? Bir problemin var senin, problemin var ha.
Daha dur bak.
Ha, ha, ha.
Hayır!
Ya hayır ya, maskesini çıkaracaktım kanka.
Abi!
Ahmet!
Ne abi ne?
Lan!
Güle güle.
Gidiyorum işte.
Güle güle.
Gidiyorum.
Bence o Feride'yle yalnız kalabilmek için yakalandı.
Harbi a**ına koyayım. Feride'nin yanına gitmek için ipne bilerek yakalandı var ya.
Bence de.
Ya arkadaşlar gerçekten zorlu bir yolculuktu. Buraya gelirken ben onları uyardım videonun başında. Dedim ki bak dikkatli olun, her şeye karışmayın. Böyle yerlerde her şeye dokunmamamız lazım dostum.
Ben dokunmuyorum hiçbir şeye.
Her şeye dokunmamalıyız. Her bulduklarını ellerini sürdüler. O gitti benim cam kırıklarımı, kalp kırıklarımı çiğnedi. Bas tabii bas, daha sert bas. Kıra kalbimi yeter artık, kırma kalbimi ya. İçeriden bir tane ruhu kudurttuk işte, peşimize düştü. Yapacak bir şey yok. Yakalandım ama belki Feride'yi kurtarırım.
Al işte böyle kazanamayacağım ben ya.
Bir şey diyeceğim, ben seninle plan yapmak istemiyorum.
Sıla yemin ederim bana gelirse ben... Bir iki seçeneğim var. Ya benimle plan yapacaksın ya tek başına kalacaksın. Dünyadaki son insan benim şu an Sıla.
Ve çok kötü bu seçenekler.
<laughs> Allah Allah.
Çok kötü.
Vallahi gelirse ben hiç acımam. Direkt seni önüne atarım ve yoluma devam ederim.
Yapma.
Yapacak bir şey yok. İkimiz kaldık.
Manyak mısın nesin ya?
İkimizden biri yakalanana kadar burada kalacağız.
Sen de mi satıyorsun yani? Teşekkürler dostum.
Yani ya ben yakalanacağım. Şu an biz aslında bir rakip de sayılırız.
Teşekkürler dostum, iyi ki varsın. Ben yine de seni satmazdım ama.
Ama doğru, seni öldürdükten sonra beni de öldürebilir. Neyse.
En iyisi biz ayrılalım Mert.
Katil al beni.
Ben dışarı gidiyorum.
Katil!
<laughs> Ya bir dakika, 2 dakika ciddi ol. 2 dakika ciddi ol.
<laughs>
Ben dışarı gidiyorum. Burada ne yaparsan yap.
Hala bana eski günleri hatırlatıp duruyorsun. Ya be, her kız aynı şeyi söylüyorlar.
<laughs> Ya. Dur, dur, gelme, gelme, beni de sal ya. Allah Allah. Zaten hızlı koşuyorsun. Koşamıyorum artık. Koşamıyorum. Mert.
Gel buraya gel.
Koşamıyorum. Ay, ben çok yaşlandım. Ben çok yaşlandım. Ay.
Lan her yer cam parçası ya.
Ya niye? Niye bırakıp gittin? Yeter artık, bıktım senden. Senin yüzünden beni peşledi.
Ben senin için saklanma yeri düşünüyorum, sen bana neler söylüyorsun.
Öyle mi?
Buraya geç çabuk.
Mert.
Tamam, sen buraya geçeceksin, ben buraya geçeceğim. Birimiz yakalanırsa diğerini oyalıyor.
Gel.
Görecektin abi.
Gel gel gel. Ya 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 ya.
Görecektin abi.
Git canım git.
Ya. Allah kahretsin ya. Sıla, duydum lan söylediklerini. Sen göreceksin.
Mert bana bak Mert.
Bundan sonra sen benim en büyük hasmımsın.
Mert, Mert. Alo.
Dönemiyorum, adam ensemden tutuyor.
Bana bak. Çevirsene be şunu.
Nasıl döneyim?
Bak bakalım hadi.
Bana bak.
Lan ben köpek miyim lan?
Ya. Curt.
Arkadaşlar, yapılanın bedeli ödenecek. Abi sen nasılsın bu arada? Yorduk seni de.
Ben de iyiyim vallahi. Yo, çok iyisin.
Hiç iyi miydi abi? Nasılsın?
İyiyim, süperdi.
Eğlendin mi?
Eğlendim. Sen nasılsın?
Valla ben de iyiyim abi. Güzeldi.
10 numaraydı ya.
10 numara. Nereye gidiyoruz abi?
Vallahi öyle oturup çay içeceğiz ya seninle burada.
Ha. Abi söylesene en başta, biz gelirdik zaten, bizi uğraştırıyorsun.
Ama sen kaçıyorsun benden. Ben sana ısmarlayacağım.
Abi ben konuşamazsam. <laughs> Söylesene abi, gel abi. Hayırsın gel, el ele gidelim abi.
Gel ya.
Hayırsın ya.
Bir girişimiz var bizim.
<laughs>
Kazanan olmak için her şeyi yaparım arkadaşlar. Tıpkı onların yapabileceği şeyler gibi yani. O yüzden beni yargılamayın. Umarım para ödülü vardır bu videoda ya. Yok mu? Beni alsın o zaman. Ben niye koşturdum sabahtan beri?
Arkadaşlar ben kilomdan ve boyumdan dolayı ilk eğleneceğimi düşünüyordum. Artı bir de gözlük takıyorum. Genelde böyle olaylarda hep gözlüklü ve şişmanlar ölür. Ama yine ilk üçe girdim, üçüncü elendim. Sıla fiziksel olarak çok uygundu bu oyun için. Bundan bir sonrası zaten Rıdvan abi. Neyse buradan katilde tanıştık. Çok sevdik bu arada. Arkadaşımız oldu bizim. Okeylere çağırıyoruz oruçtan sonra. Sahura kadar birlikte okey oynuyoruz. Ya keşke okey masamız olsa da bir de o görüntü girse. <laughs>
Nefessiz kaldım buralarda.
Sanki yorgun inan değildi sonsuz.
Ben giderken atıyorum. Kurgu kimde hatırlamıyorum. Ben Sıla gidince Sıla uçuyor gökyüzüne.
Hangi?
Hala deli gibi editi dönüyor. Kuş oldum uçtum editi var ya.
Ha, o da.
O. Sıla'ya bir gidiyor böyle gökyüzüne gidiyor Sıla.
Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Şu an nefes nefeseyim o yüzden çok. Bir de herkes yine.
Ben de kazandım.
Şimdi dur ona geliyoruz.
10.000 TL.
Abinden Sıla'ya bir 10.000 TL.
Hayır, video sahibinden, video sahibinden.
Abisinden kardeşine.
Ne diyor bak, video sahibinden alıyor.
Benim ağzımdan böyle bir şey çıktı mı? 10.000 TL vaat ettiği için arkadaşlar videonun kazananı Sıla'ydı.
Ben mi ödeyeceğim?
Ödülü Ahmet ödemek zorunda.
Tebrikler aşkım.
Çünkü Ahmet her lafı atlamamalı. Bunu öğrenmeyecek böyle 10.000 lirayla.
Kuş oldum uçtum.
Eğer daha fazla bu tarzda video görmek istiyorsanız videoya like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı. Yani niye?
Bildirimleri açmayı yani ding dong.
Bir şey söyleyeceğim, ben Sıla'ya bir tane tutayım, aynısından bir tane daha yapalım ya.
Yanlış mı oldu?
Hayır.
Yanlış mı oldu? Tamam.
Hadi gel.
Sana atsın bu sefer, ona at.
Hayır,
Tamam sen at bu sefer, ben açayım.
Ona at.
şöyle yapacağız. Gel dördümüz yan yana gelin.
Ben bir tutayım, hepiniz uçun.
Hayır, evet bir gel.